Arkadaşlar merhaba. Şu beşinci soruyu çözelim. Pozitif tam sayılar kümesini göstermek üzere z artı küçük fn, büyük f ve n fonksiyonları tanımlanıyor. Büyük fn sıfır, bir, bir olduğuna göre n'in alacağı kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bu büyük fn'e bakalım. Birinci bileşeni sıfır, ikinci bileşeni bir, üçüncü bileşeni bir. Büyük fn nerede? Şurada. Nasıl tanımlanmış? Küçük fn'e göre bir şekilde tanımlanmış. Birinci bileşen sıfır olacakmış. Yani fn küçük fn sıfır olacak. Şu ortadaki ikinci bileşen bir olacak. F yedi eksi n bir olacak. Şu sondaki bileşen de ne olacak yine? bir olacak. Tekrar alıyorum. Şu büyük fn, şu fonksiyon fn'in bazı durumlarına göre tanımlanmış. Nasıl bir tanım? Şöyle küçük fn, küçük f içinde yedi eksi n, küçük f içinde n artı sekiz. Birinci bileşeni sıfır, ikinci bileşeni bir, üçüncü bileşeni yine ne olacak? bir olacak. Şimdi bunları yazdım. <clears throat> Bunları yazdım. Şimdi küçük fn'e bakalım. Artık büyük fn'le işimiz büyük oranda bitti. Küçük fn sıfır nasıl oluyor ona bakalım. Nasıl sıfır oluyormuş? Eğer pozitif tam sayı dışında pozitif tam sayı dışında tam sayı verirseniz cevap ne gelecekmiş? sıfır. Pozitif tam sayılar dışında değer vermek ne demektir? Ya negatif ya da sıfır değeri vermektir. Çünkü sıfır pozitif değildi. Yani şu birincisinde şu sonucunun sıfır gelmesi, sonucunun sıfır gelmesi neyle alakalı? N'in sıfırdan küçük eşit olmasıyla alakalı. O halde yazıyorum. N küçük eşittir sıfır. Bu kalsın burada. Şimdi Geldik şuraya. F içerisinde yedi eksi n sonucu kaçmış? birmiş. Peki şu küçük f sonucu bir ne zaman yapıyor? Eğer şu n, şu küçük f'in içindeki n eğer pozitif olursa cevabı bir yapıyor. Yani bu içindeki değer pozitif olmak zorunda. Pozitif olmak zorundaysa büyüktür sıfır diye yazılır. O zaman yedi büyüktür n oldu. Bu da elde ettiğimiz ikinci veri. Son veriye gelirsek. Yine sonucu ne yapmış? bir. Sonucu kim bir yapardı? Pozitif tam sayı verdiğimiz zaman. Kime? N'e, şuradaki fn'e bağlı olarak n'e. Burada artık f'in içinde ne var? N artı sekiz. Yani şu içindeki değer pozitif olmalı ki pozitif olmalı ki ne olsun? Sonuç bir gelsin. O zaman ne oldu? N büyüktür eksi sekiz geldi. Şimdi bunları ne yapalım? Birleştirelim. Biz ne dedik? yedi büyüktür n dedik. yedi büyüktür n. O da kimden büyük? Eksi sekizden. Bu aralıktaki değerleri yazacağım. Yalnız şuna da dikkat edeceğim. Şurada bir n daha var. Şimdi şunu bir yazalım. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki, kime kadar? Eksi yediye kadar. Yani şu birinci bileşen de n'in sıfırdan küçük eşit olduğunu söylediğimiz için bizi sadece burası ilgilendirecek. Yani asıl çözümümüz ne olacak? Şurası olacak. Peki sıfırdan eksi yediye kadar kaç tane tam sayı değeri vardır? sekiz tane. Dolayısıyla n'in alabileceği sekiz farklı tam sayı değeri vardır diyebiliriz.